Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle Surge'ü bin kupaya kasacağız. Yanımda Alp var, Bibi ile birlikte. Map'te taş taşkını, robot map'i. Haydi şimdi isterseniz maçlara geçelim. Ee, iki tane yük var gibi, onu alabilir miyiz acaba sağdakini? Alabiliriz ya, Leon var orada. Gelme, gelme. Ee, Alp ortaya gitti. Aslında Leon, aa öldüm. altıyı alalım ve elli altı oluyor. İkinci maçı buldu ve kutu yok gibi ya. Oraya da ay yine oldu ya. Ha, geçti geçti. Gelmedim oraya takım. Al yükü. Ama ortaya gidemeyiz ki, çok geç kaldık. Zaten bir tane var, gitsen ne olacak? Bu maç yük yok galiba ya da başka takımlara verdi yükleri. Biz garibanız zaten. Ha, sen de gidiyor. Sen de gidiyor. Gitmedi. Niye gitmedi? Aha şimdi gitti. Kim kimi ya? Leon Edgar. Bu da Leon Bibi. Ama bunlar dört adamlar düşük. Ha, Bibi ölüyor. Bibi ölüyor. Bibi ölüyor. Herkes ölüyor be. Takım kesiyoruz burada. Colette, Colette boş yapma. Hadi robot da keselim, on yük olsun ya. Zaten ez gibi maç. Kesemiyor bak, kesemiyor. Hadi al, hadi atlayacak o. Aha şimdi üç seviye, dört seviye de olduk. Ya da ben üç seviye diyorum buna. Colette, Colette boş yapma hadi kardeşim. Hadi öldün. Son seviyede olduk. Ve ölüyorsun, sen de ölüyorsun, gidiyorsun yani. Gittin. Son takım da aa, bu. Bu kanser takım. Kardeşim sal sal. Sal. Yani ne oldu ki şimdi? üç tane bile vurdun. Hepsini vurdun. En yakından ölmedim ya. altmış üç oldu. Bu arada bu sezonluk hedefim kırk bin ama büyük ihtimalle ulaşmayacağım. Çünkü ne Byron var ne de Brawl Pass'i elmas verip e, üst kademelere götüremeyeceğim. Yani otuza kadar falan. sekiz yüz civarı elmas istiyor çünkü. O kadar para yok bizde. Ee, bir de Byron yok zaten. İki tane eksik karakterle büyük ihtimalle kırk bin olmayacak ama öbür sezona ikisini de büyük ihtimalle açacağım için hedef daha fazla tabii ki de. Ee, kırk beş bin diyorum en az. Yani elli bine bile kasacağım ama olmayabilir kesinlikle. Çünkü çok cidden zor bir şey yani. Çok zaman alacak.
Aha doğdu. Ölme ölme. Ölme, ben keserim onu. Tek attım bir de. yetmiş oldu buradan. Son otuz kupa ve ortada iki tane yük var. Gitmemizin bir anlamı yok gibi ya. Ama bize de yük vermedi ki. Zorunda gibiyiz. Alp gidiyor zaten ya. Bir şey yapmama gerek yok. Ben gitmeyeceğim bile. Ne yapıyorsun Alp? Niye boşa atıyorsun? Allah Allah. Noobluklar yapma böyle. Aha adam geliyor zaten. Acaba Leon mu vardı ya? Onun için bir şey yaptı yani. Alp, Alp ne yapıyorsun Alp? Alp. Hmm, Işınlanma basar mıyım? Basmam ya. Yetişmeyeceğiz ki. Nasıl olsa yetişirdik ama yok. Aha yetiştim ama yok ya. Geldi ki. Biz olsak bir saniye. Gelmeyiz. Ama adamlar geliyor, şanslı yani. Oh vurdu lan. Ulti alacak o. Ben de hızlı aldım zaten ya. Problem yok. Sus. Atlayacak o. Atlayacak. Atlayacak. Başka bir çaresi yok zaten. dört tane yük de buradan geliyor. on iki yük oldu. O robotu verir miyim sana? Verir miyim kardeşim? Kardeşim. Aha kesiyor zaten. Bizimki. Ve G G. Artı yedimizi alıp buradan da yetmiş yedi oluyoruz. Aha bir tane kutu ya. Ne yapalım biz şimdi? Ver mi köşede? Yok. Ortadan alamazsak bitti işimiz. Beşinciyiz. Hayırlı olsun. Aldı iki tane ama üç tane bile aslında fazla değil ki ya. Bir robot alıyorlar adamlar. Ya baksana çaldı bile. Bir robot alıyor gidiyor yani yükler. Ve kardeşim böyle ultiyi göstererek yani korkutamıyorsun insanları. Bu arada takım arkadaşı da Dynamike yok değil büyük ihtimalle. Ama üç, üç yüklü. Bize gel bize. Hadi biz kesiyoruz seni. Çünkü ana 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 ana. Ana bu ne? Ha adamın takım arkadaşı bir de ya. Nerede yatıyorsun kardeşim? Çık git.
Yine robot verdi ama adamlar yok, görmemiştir ya. Bu kadar da değil. Keselim de sekiz olalım ya. Adamlar zaten yedi şu an. Biz yeni sekiz oluyoruz. Oradaki takımı kesse daha fazla olur aslında onlar ya. Dynamike ulti bastı. Takım mı gidiyor? Takım mı gidiyor? Menzili aldım zaten şimdi. Problem yok gibi. O Penny'yi kestim be. Hadi. Hadi uf. Ya ultiyi biliyor bu ya. Ulti atmayı biliyor bu çocuk. Hadi öldün kardeşim. Hadi öldün. Işınlanma basıyorum hatta. Piper zaten. Niye Piper alırsın ki ya? Robot map'i. Bunlar da akıl, beyin. Ah, bitti hatta. Birinci olduk. Artı yedi alıp da seksen dört oldu. Of, ortada iyi yük var. Hadi alabilirsek. Çaldı ya, adama bak. Aa, bitti mermisi. Orada Edgar vardı ya, girmişti. Nereye girdi acaba? Öldü mü? Öldü. Hatta takım arkadaş da geliyor ha. Korkusuz. Menzili de verdi zaten. dört seviye olduk. Şimdi tek tek kesebiliriz bunları. Hatta takım takım keselim. Gitmedi, gitti. Son seviyede olduk. Büyük ihtimalle burada adam var. Var mı? Yok. Neyse, bu tak bunlar da takım yapıyor ha. Bak zekisiniz ha. Çok zekisiniz kardeşim. Hadi lobi, hadi. Hadi. Eksinizi yiyin. Lobi sizi bekliyor. Ha, bunlar da dönüyor. Bak. Niye dönüyorsun ya? Kardeşim tekim ye. Hadi. Hadi lobiye. Buradan da doksan bir olduk. Çok çabuk bir yer oldu aslında ya. Çok hızlı bir yer oldu. Robotu bize verdi. Ya üçüncüyüz. Evet, az önce biri bir eksi yedik. Ee, şu an seksene düştük. İki tane birincilik, bir tane ikincilik lazım. Beş yüklü adam. Gitti kardeşim. Ha, o şeye vurmamız lazım ya. Hiçbirine vuramadık zaten. Nice. Yine ikincilik bile iyi. seksen altı oldu. Haydi, eğer iki tane birincilik alırsak bu son iki maçımız oluyor. Ve iyi yük vermedi aslında ya. İki tane verdi. Ta o üstteki takım gelebilir yani buna. Ki zaten al-, almıyor bile yani. Ortaya gidiyor direkt. Var mı ortada? Var. Bir tane var ya. Ve bu takım da gidecek. Bu takım da gitti hatta. Gitti diyebiliriz. Hadi Leon, hadi.
Leon ne yaptın ya? Leon ne yaptın? Ben hızlı aldım vallahi. İşim yok. altıda olduk zaten. Ne yaptı ki? Ortada ne yaptıysa artık. Kardeşimiz de atlıyor zaten. Ultiyi doldurdu gibi. Ve robotu kesiyoruz. on yük olacak ama burada Leon takımı vardı ya. Aha. Arada mı kalıyoruz? Arada mı kalıyoruz? Piper ama. Piper gördüm sanki orada. O bir şey yapamaz zaten de. Bu takım gitsin ya hocam. Böyle beklemeyin yani. Robotu kesiyoruz önünüzde. Bir de gösteriyor adam. Allah Allah böyleler. Aha iyi atladı lan adam. Ama yok yani. Aha. Yok yok. Hit yok sana kardeşim. Ne ulti var ne bir şey var. Yok yani. Yok kardeşim yok. Yok. Artı yok size. Max seviye oluyoruz ve şimdi on beş yükle kimi kesiyor? Aha on yüklü var lan. Nasıl on yüklü ya bunlar? dört yük. Aha takım arkadaş dört yük aslında. Aha robotu da aldılar. Kesemeyecek bu Piper. Böyle kaldınız değil mi? Böyle kala kaldınız değil mi? Kapak sesleri geliyor. Tek yedi zaten. Ve birinci olduk. Son elimiz. Eğer birinci olabilirsek bin kupa oluyor. Haydi inşallah bu da son maçımız olur. üç yük. Hatta köşede varsa dört yük. İyi bence ya. Ortadan da alırsak direkt birinciyiz. Bir de robot alırsak. Aha yine geliyorsunuz yani. Yok mu yük ya? Niye bizi ya? Niye biz? Direkt bize geliyorlar ya. Adam mısınız be? Yükü bırakıp gidiyor ya adam. Kesemeyecek ki bu takım bunu. Ha ortadalar zaten. Ben sıkmayacağım. Adamlar sıkacak. Robotu da kestik. Kestik, kestik, kestik. Kesemedik ya. Kestik de. Ben alamadım ki. Ne anladım bu işten? Hadi Alp, hadi Alp. Birinci olalım ama ya. Direkt bin kupa olsun. İstemiyorum dokuz yüz doksan dokuzu. Gözüm görme, görmek istemiyor. Aha robot geldi. Robot geldi. Ver robotu. Ver robotu. Ver robotu. Birinci miyiz? Birinci miyiz? Birinci miyiz acaba? on üç yük adam ya. Aha, aldı, alabiliriz aslında. Hadi vur vur. Vur. Nice. Nice. Bin kupa ya. Tam bin kupa. Buradan da bin kupamızı görelim.
Ve bu aslında on beşinci karakter oldu. Toplam kupada otuz yedi bin üç yüz otuz oldu. Hatta yerele bile bakalım. otuzuncuyuz. İyi ya. Hatta göstereyim. üç, altı, dokuz, on iki ve on beş karakterimiz bin kupa veya üstü. Ee, sonraki bin kupamızı hangi karakterle yapalım? Bu, bu altı taneden hangisini bin kupaya kasalım? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi ben kaçtım.